Herkese merhaba, kendi kanalınıza hoş geldiniz. Ben Aslı. Çocukluğumdan beri kendi evimizin olmasını ve kendime ait bir odamın olmasını hayal ederdim. Ailem kalabalıktı ve biz anneannemin evinde yaşıyorduk. Çocukluğumdan beri evdeki kargaşadan yorulmuştum. Kendime ait özel bir hayatım olsun isterdim. Daha o yaşta teyzem, amcam ve eve gelen herkesin gereksiz müdahaleleri beni rahatsız ediyordu. Ama annem bizi sürekli susturur ve şöyle derdi: "Sonuçta burada yaşıyoruz, her gün birileriyle tartışamayız." Annem çok sakin ve insan ilişkilerinde başarılı bir kadındı. Hatta bize de her zaman bir kadının değerinin zarafetinde olduğunu öğretirdi. Ama ben bunları anlayamıyordum ve hayatımı zorlaştırmaya çalışıyordum. Annemden daha başarılı olacağımı düşünüyordum. Yine de okula başladığımda en azından birkaç saat bu karışık evden uzak kaldığım için Allah'a şükrediyordum. Ancak diğer çocukların ailelerinin kıyafetlerine ve eşyalarına ne kadar önem verdiklerini gördüğümde benim anne babam neden çocuklarına yetişemiyor diye üzülüyordum. Özgüvenim düşmüştü. Bir gün sınıf arkadaşlarımdan biri doğum günü partisi yaptı ve sınıftaki herkesi davet etti. Bunu aileme söyledim ve annem arkadaşımın annesiyle tanıştıktan sonra gitmeme izin verdi. Keşke gitmeseydim. Daha o yaşta onların evine girer girmez nasıl bir hayat yaşadıklarını ve benim hayatımın ne kadar farklı olduğunu fark ettim. Artık annemin sürekli söylediği şeylerden de bıkmıştım. Başkalarıyla kendini kıyaslamak doğru değil. Ama ben çocuktum ve dışarıdan gördüğüm her şeyin gerçek olduğunu sanıyordum. O gece çocukların kıyafetlerinin ne kadar güzel olduğunu gördüğümde ve hatta o arkadaşımın kendine ait oyuncak bebeklerle dolu bir odası olduğunu fark ettiğimde sahip olduğum azıcık özgüven de kayboldu. Eve döndüğümde ağlamaya başladım. Ablam sürekli neden ağladığımı soruyordu ama kendimi o kadar kötü hissediyordum ki açıklayacak gücüm yoktu. Sonunda onun şakalarıyla biraz sakinleşince ona diğer insanların hayatlarının bizden çok daha iyi olduğunu söyledim. Ablam sözlerimi onayladı ama benden on yaş büyük olduğu ve hayatta daha çok şey görüp geçirdiği için bana dedi ki, eğer sürekli hayatında olmayan şeylere odaklanırsan ve kötü şeylere takılırsan hayatını daha da zorlaştırırsın. Ablam o gece bana güzel bir şey söyledi. Sonuçta bu durumdayız, ister üzül ister mutlu ol. En azından kendimizi nasıl mutlu edeceğimizi bulup kötü durumumuzu biraz unutabiliriz.
Ama o yaşta ablamın sözlerini anlayamıyordum ve bu duygular ortaokul yıllarıma kadar benimle kaldı. Selin çok güzel konuşan biriydi ve beni kolayca etkileyebilmişti. Mert'in büyük bir ailesi vardı. Beş erkek kardeşi ve bir kız kardeşi vardı. Ancak onların bizden farkı maddi durumlarının oldukça iyi olmasıydı. Babası hasta olduğu için tüm çocuklar babalarının mallarına göz dikmişlerdi. Ben çok aceleci biriydim ve hemen Mert'le nişanlandım. Hatta okulumu bıraktım ve sanata yöneldim ama onu da ciddiye alarak yapmıyordum. Mert'le hızlıca nişanlandım ve ardından Mert bana görkemli bir düğün yaptı. O gece kendimi dünyanın en mutlu gelini gibi hissediyordum. Hatta ailemin düğünümde olmasından utanıyordum. Şehap düğünüme gelmedi. Babaannem Şehab'ın o gün çok kötü olduğunu söyledi. Ama ben sadece Mert'in tatlı sözlerine ve benim için harcadığı paralara odaklanmıştım. Mert benim için büyük bir ev satın almıştı. Hatta benden çeyiz bile istememişti. Bu bana aşkın anlamı gibi geliyordu ve onunla yeni bir hayat kurmak için heyecanlanıyordum. Ama farkında değildim ki her şey dışarıdan göründüğü gibi değildi. İçi boştu. Evliliğimizin ilk günleri herkes gibi güzeldi. Hatta yurt dışına balayına gittik. Öyle bir yere ki tüm ömrüm boyunca çalışsam bile asla gidemeyeceğimi düşünüyordum. Ancak düğünümüzden bir ay sonra kayınpederim vefat etti. Bu haber herkes için sevindiriciydi. Çünkü herkes mirasın peşindeydi. Ancak kimse bilmiyordu ki eşim Mert, babasının Alzheimer hastalığından faydalanarak tüm mülkleri kendi üzerine geçirmişti. Kardeşlerinin hiçbirinin elinden bir şey gelmiyordu. Ben Mert'le parası için evlenmiştim ama bunun haram bir kazanç olduğunu biliyordum. Bu yüzden Mert'le konuşmaya çalıştım ama o ikna olmuyordu. Beni susturamayacağını anladığında ise bunun ailesiyle ilgili bir mesele olduğunu ve beni ilgilendirmediğini söyledi. Hatta Mert'in kız kardeşi, önceden yakın arkadaş olduğumuz biri, bana gelip en başından Mert'ten ayrılmam gerektiğini, kardeşlerinin hakkını yiyen biriyle kalmamam gerektiğini söyledi. Ama ben bu tavsiyeyi kabul etmedim. Mert'i kaybedersem hayatımın geri kalanında hep mutsuz olacağımı ve ailemin yanına dönüp artık yüzümü ak tutamayacağımı düşünüyordum. Ablam her ne kadar benden hoşlanmasa da evlenmeden önce bana hep ne olursa olsun arkamda olduğunu ve asla yalnız olmadığımı söyledi. Ama ben Mert'ten ayrılmayı kabul etmedim. Onunla kaldım ve o haram paralardan faydalandım.
Mert'in yanında kalıp para harcayarak çocuğumuz olsun diye düşünmeye başladım. Ancak Mert daha genç olduğumu ve buna zaman olduğunu söyledi. O benden on yaş büyüktü, ben ise daha on yedi yaşındaydım. Bana zarar vereceğini söylüyordu ve ben bunun aşktan dolayı olduğunu düşünüyordum. Ancak Mert'in aklında çok farklı planlar vardı. Ben her şeyi görmezden gelmeye çalışıyordum sadece yanında kalabilmek için. Mert çok tatlı dilli biriydi ve beni kendine bağlı tutmayı başarıyordu. Kardeşlerinin mallarını yedikten sonra sürekli bana hediyeler alıyor, bana daha fazla ilgi gösteriyordu. Ama ailem Mert'in yaptıklarını öğrendiğinde benimle görüşmeyi kesmişti. Ben de Mert'in ailemin yerini doldurabileceğini düşünerek onlarla ilişkimi sürdürmekte ısrar etmedim. Derken Mert'in bahaneleri başladı. Ona yaptığım her şeyde kusur buluyor, kadınlık bilmediğimi söylüyordu. İlk başlarda bunun birkaç gün süreceğini ve sonra her şeyin düzeleceğini düşündüm. Ama bu durum bir ay sürdü ve her geçen gün daha da kötüleşti. Bir gece Mert benden bir elbise giymemi istedi. Bu elbise çok uygunsuzdu ve bana yakışmayacağını biliyordum. Ancak Mert benim kocamdı ve aklında fanteziler olabileceğini düşündüğüm için bu isteğini kabul ettim. Elbiseyi giydim ve Mert beni gördüğünde her zamanki gibi beni övmeye başladı. Ama bu kez farklıydı. Bir aydır beni görmezden geliyordu ve şimdi yine güzelliğimi hatırlatıyordu. Her kadın gibi ben de kocamın bir tatlı sözüne kanıyordum ve söylediği kötü şeyleri unutuyordum. Mert önce tatlı sözlerle yanıma yaklaştı. Sonra benden kabul etmesi zor bir şey istedi. Yaşım küçük olduğu için doktor bana bu tür yakınlıkları yasaklamıştı. Ama Mert, bir kadın aldım bunun için dedi ve yoksa neden evleneyim ki diye ekledi. O gece onun isteğini yerine getirmedim ve bu yüzden Mert evden çıkıp gitti. O gece çok ağladım. Ama Mert'in benden istediği şeyi, bunun bana zarar vereceğini bile bile kabul edemezdim. Ertesi gün gururumu bir kenara bırakıp ablamı aradım. Telefonun diğer ucunda gözyaşları döküyordum. Ablam eskiden olduğu gibi beni sakinleştirmeye çalıştı. O an sadece birinin benim üzüntümden dolayı üzüldüğünü bilmek bile bana yeterliydi. O gece Mert yine aynı istekte bulundu ama yine hayır cevabıyla karşılaştı. Bu sefer Mert beni tehdit etmeye başladı ve dedi ki, eğer karımın istediğim gibi davranmasına izin vermezsen boşanma davası açar ve seni babanın evine geri gönderirim.
Bu sözlerden çok korkmuştum. Çünkü gerçekten söylediğini yapacağından emindim. O zaman herkesin içinde itibarsızlaşır ve ailemin yüzüne bakamaz hale gelirdim. Ailem de benden o kadar kırgındı ki beni kabul etmeyeceklerinden emindim. Bu yüzden Mert'i arkadaşından yardım alarak ikna etmeye karar verdim. Mert'in Halil adında çok yakın bir arkadaşı vardı. Mert, Halil'i bana tanıtırken onun kardeşinden bile daha yakın olduğunu söylemişti. Bu yüzden Halil'i aradım ve evimize davet ettim. Ondan bu konuyu Mert'e anlatmamasını istedim. Halil, söylediğim saatte evimize geldiğinde ona konuyu anlatmaya başladım ve sadece Mert'le konuşmasını ve davranışlarını bana karşı biraz iyileştirmesini istedim. Halil'e Mert için aileme karşı durduğumu ve bu yüzden ailemi kaybettiğimi hatırlatmasını söyledim. Ancak Halil sürekli sorular soruyor ve Mert ile tam olarak ne sorunum olduğunu öğrenmek istiyordu. Eğer sorunu bilmezse Mert'i ikna edemeyeceğini söylüyordu. Ben de saf bir kız olduğum için hemen ağlamaya başladım ve içimi döktüm. Halil'e Mert'in benden vücudumun kaldıramayacağı bir şey istediğini ve doktorun bu konuda Mert'e açıklama yaptığını anlattım. Halil, sorunu öğrendikten sonra bir çözüm düşündüğünü ve bu çözümün işe yarayacağından emin olduğunu söyledi. O anda Halil bana yaklaşmaya başladı. Hafifçe endişelenip uzaklaşmaya çalıştığımda bileğimi tuttu ve uzaklaşmama izin vermedi. Halil sporcu olduğu için güçlüydü ve ne kadar direnmeye çalışsam da beni zorla kendine yaklaştırdı ve Mert'in istediği şeyi bana zorla yaptı. Halil işini bitirdiğinde sanki bu işi yüzlerce kez yapmış gibi rahattı. Bana dönüp "Hepsi bu kadar, böyle küçük bir şey için evliliğini bozma," dedi. O an acıdan kıvranıyordum ve durumum çok kötüydü ama Halil benim halime hiç aldırış etmedi. Hatta yüzsüzce "Eğer bir daha böyle bir şey ister ve Mert ile yaşamak istemezsen beni arayabilirsin," dedi. Mert'in en yakın arkadaşının böyle biri olduğuna inanamıyordum. O gün Halil evden gittikten sonra durumum çok kötüydü ve ablamı arayıp benimle doktora gelmesini istedim. Doktor büyük bir yara tespit etti ve birkaç krem verdi.
Ancak ablam Mert'le sorunumuzun ne olduğunu sorduğunda hiçbir şey söylemedim. Hala hayatımın eskisi gibi düzeleceğine dair umudum vardı. O gece Mert diğer geceler gibi yanıma geldi. Ama bu kez ona bir adım bile yaklaşmasına izin vermedim. Mert sinirlendi ve bana aldırmadan yanıma geldi. Vücudumdaki yarayı gördüğünde bağırmaya ve kavga etmeye başladı. O an onun küfürlerini durdurmak imkansızdı. Sanki zincirlerinden kopmuş bir deliye dönüşmüştü. Bana hiçbir soru sormadan yanıma geldi ve beni dövmeye başladı. Yaralı halimi hiç önemsemedi. Sonra kendisi bir köşeye yığılıp uyudu. Sabah uyandığında, "Madem bana sırtını döndün ve başkasıyla oldun, o zaman artık böyle bir kadını istemiyorum" dedi. Bana değersiz olduğumu ve altın bir çatı altında yaşamayı hak etmediğimi söylüyordu. Yine boşanmak istediğini söyledi. Ama bu kez korkmadım ve ona Halil'i çağırıp yardım istediğimi, onun da bana böyle bir karşılık verdiğini anlattım. Mert söylediklerime inanmadı ve Halil'i aramaya gitti. Ama Halil telefonlarına cevap vermedi. Mert hala bana inanmak istemiyor ve söylediklerimi sürekli reddediyordu. Sonunda yemin ettim ve Halil'in bana yaptıklarını anlattım. Sonra kıyafetlerimi giyip Mert ile birlikte Halil'in evine gittik. Mert kapıyı çaldı ama kimse cevap vermedi. O sırada birçok komşu dışarı çıkmış ve Mert'i pencerelerden izliyordu. Halil korkudan dışarı çıkmayınca Mert camlara taş atmaya başladı. O anda çok korkmuştum ve Halil'e gerçeği söylediğim için pişman oldum. Mert o gün sürekli bağırıyordu. "Halil buradan çıkana kadar hiçbir yere gitmeyeceğim" diyordu. Sonunda komşulardan biri polisi aradı ve polis gelip Halil'i kelepçelerle götürdü. O gece o kadar yalnızdım ki ailemin yanına gittim. Babam çok bitkin görünüyordu ama beni gördüğünde yüzüne yorgun bir gülümseme yayıldı. Olanları aileme anlattım ve sadece "Mert en yakın arkadaşıyla kavga etti ve şimdi hapiste" dedim. Babam, "Mert kendi hatalarının bedelini ödüyor" dedi. Babam, helal ve haram konularında çok hassastı ve bu yüzden Halil için bir adım bile atmaya yanaşmadı. Mert'in ailesi paralarını yedikten sonra onu tamamen terk etmişti. Hiçbiri bir daha Mert'i aramamıştı. Hatta eskiden en azından bir kez arayan kız kardeşi bile artık tamamen iletişimi kesmişti.
Ertesi gün Mert'i ziyarete gittiğimde yine aynı şekilde benim hatalı olduğumu ve suçun bende olduğunu söylüyordu. Sabır sınırım tükenmişti ve artık onun hakaretlerini kaldıramıyordum. Tam o sırada Halil'in şikayetini geri çektiği ve Mert'in serbest bırakıldığı haberi geldi. Eve Mert'i görmeye gittiğimde Halil'in de orada olduğunu gördüm. Halil'i evde görünce şaşırdım ve Mert'e bu adamın evimde ne işi olduğunu sordum. Mert bana buranın artık benim evim olmadığını hatırlattı ve şöyle dedi. Eğer düzgün bir kadın olsaydın, Halil'in sana yaklaşmasına asla izin vermezdin. Ardından sert bir şekilde, "Sen benim uzun yıllardır dostum olan Halil'i kaybetmeme değecek biri değilsin," dedi. Bu sözler her biri kalbime bir ok gibi saplanıyordu. Sonrasında Mert bana bir çanta verdi ve "En iyisi seni geldiğin ahıra geri göndereyim," dedi. Mert, Halil'in bana neler yaptığını bildiği halde onun önünde bana hakaret edip beni evden kovuyordu. Daha fazla gururumu ayaklar altına alamazdım. Çantayı alıp babamın evine döndüm, elimde boşanma belgeleriyle birlikte. Annem beni bir çantayla kapıda görünce her şeyi anladı ve ağlamaya başladı. Beni kucakladı. Herkes oradaydı. Sadece Şehap yoktu. Çünkü Şehab'ın birkaç ay önce evlendiğini duymuştum. O an zamanın geriye dönmesini ve Şehap'la olmayı diledim. Ama artık Şehap evlenmişti ve onu düşünmek bile benim için günah olurdu. O gece ablam benimle konuştu ve sonunda bana boşanma belgelerini imzalama cesaretini verdi. Ertesi gün belgeleri Mert'e teslim ettim ve mahkeme sürecine göre hiçbir şey talep etmeden her şeyimi bırakarak Mert'ten boşandım. Genç yaşta boşanmış bir kadın olmak hayatımı çok zorlaştırdı. Ama başka seçeneğim yoktu. Kendi seçimimin sorumluluğunu taşımak zorundaydım. Annemin bana sürekli söylediği sözler aklımdan çıkmıyordu. Eğer yanlış yolda yürümeye devam edersen, sonunda herkes kendi hayatına döner ve hatalarının bedelini sonsuza dek sen ödersin. Bunun üzerine ablam gibi evlenmemeye karar verdim ve ailemin yanında kalıp onlara destek olmaya çalıştım. Eğitime ilgim olmadığı için sanat işlerimi ciddiyetle sürdürdüm ve yaptığım tabloları satarak iyi bir gelir elde ettim. Şehab'ı sadece birkaç kez gördüm ve her gördüğümde eski aşkım aklıma geldi. Ama artık yıllar geçti. Mert'in ailesi, oğullarının bana yaptıkları için defalarca özür diledi.
Oğlumuz böyle iyi bir kadını hak etmiyordu diyorlardı. Ama bunlar benim için artık önemli değildi. Hayatım tamamen değişmişti. Zamanla geçmişte yaşadığım her şeyi kabul ettim ve ablam gibi başarılı bir kadın olmak için çabaladım. Aileme verdiğim zararları telafi etmeye çalışıyordum. Çünkü hayalimde kurduğum boş düşünceler yüzünden yıllarca babamın gururunu incitmiş, annemin sevgisini görmezden gelmiştim. Şimdi bu olayların üzerinden yıllar geçti. O eski evde sadece ablamla ben ve annemle babam yaşıyoruz. Babaannem, Mert'ten boşandıktan kısa bir süre sonra vefat etti ve diğer herkes evlenip kendi hayatlarına gitti. Bu yüzden aramızda mesafeler oluştu. Ama şimdi babaannemin bahçesinde oturduğum her an hayatımın bir hata yüzünden bu hale geldiğini ve sonunda büyüdüğüm için sahip olduklarımın değerini bildiğimi düşünüp Allah'a şükrediyorum. Biz insanlar küçük sorunları gözümüzde büyütüyoruz. Aynı benim gibi. Ailemin parasızlığını gözümde büyütüp aralarındaki samimiyeti ve sevgiyi göremedim. Gerçek aşk olan Şehab'ı kaybettim ve Mert'le evlenince anladım ki dışarıdan parlak görünen hayatların içinde öyle problemler var ki o para ve mallara değmiyor. En azından belli bir yaştan sonra hatalarımdan ders alabildiğim için mutluyum. Hayatın tadını çıkarabilmenin ve sahip olduklarımla mutlu olabilmenin ne kadar değerli olduğunu anladım.